Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Üretici Kadınlar Pazarı'nın açılışı nedeniyle geldiği pazar yerinde kadınların yaptığı el işi ürünleri inceledi, kadınlarla sohbet etti. Başkan Gürkan, el işi örgü fötr şapkaları incelerken beğendiği mor renk bir şapkayı eşi için satın aldı.
Tabii ki lavanta şenliğinde de oradayız başkanım.
Başkan Gürkan, eşinin mor rengi çok sevdiğini söyleyerek üretici kadınlara da yaptıkları el işleri nedeniyle teşekkür etti.
Şapka hediye aldık kadın pazarından diye.
Eşinize mi aldınız efendim?
Yani başka bir tane eşim var yani başka yok, onu aldım tabii. <laughs>
Belki kızınıza da almış olabilirsiniz.
Ben de amin hayırlısı olsun.
Güle güle kullansın başkanım.
Eşimi aldım, mor rengi çok seviyor.
Evet, mor güzel bir renktir.
Yakışacağından da eminim. Edirneli kadınların el emeğinden.
Çantamıza. Evet, kooperatifimizin, kadınlarımızın.
Tabii ben bir deneyeyim dedim ama benim kafa biraz daha kocaman olduğu için şimdi.
Şöyle.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Biz teşekkür ediyoruz.